Han babam, buyurduğun gibi gözetledik.
Durum nedir Kaya Yabgu?
Çok kalabalıklar. İçeri giremeden ölürüz.
Kalabalıklar ama başları yok. Çobanı olmayan sürüyü kartal kapar.
İkisini de mi? Balamir'le Çolpan öldü mü?
Alplarım! Bize baş kaldıran Balamir'i de, Çolpan'ı da yere çaldık. Çoban gitti, sürü kaldı. Kartalların İlhanlığı buzağlara bıraktığı görülmüş şey değildir. Şimdi çalınan topraklara geri konma vaktidir. Koca kartalın doğuda olduğu gibi batıda kanat açma vaktidir. Tüm acunu sarma vaktidir. Ura! Ura! Yiğitlerim, Batı Gök Kağanlığı'na. Ç! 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 Ç!
Dayan Çolpan'ım. Dayan. Dayan Çolpan. Dayan Çolpan'ım. Beni bırakıp gitme, dayan.
Dayanacak Saltuk. Dayanacak.
Çolpan! Ölür Tekin'im. Ölür.
Batı Gökkanlığı çok yakındır. Oraya gidelim.
Otacınız iyi midir?
İyidir.
Akkız dön! Dön Akkız!
Dönme Akkız! Olmaz. Batı Gökkanlığı'na gidemeyiz. Amcamla teyzemi yere çalınca ilk gideceği yer orası olur Alpagoa'nın.
Nereden bilirsin Teginim?
Çünkü ben de aynını yapardım. Alplar başsız kaldı. Başsız kalmış sürüyü ele geçirmek kolay olur. Haydi Akkız! Haydi!
Dayan Çolpan! Beni sensiz koma dayan! Dayan Çolpan'ım dayan!
Haydi Akkız!
Alpagoan gelir! Okçular! Savunma düzeni alın!
Alplar! Pusat bırakın! Hanlar hanı, Alpagu Han önünde diz çökün!
Burası gayrı gök toprakları değildir. Biz de Balamir Bey'den gayrısının önünde diz çökmeyiz.
Balamir Bey ölmüştür. Çolpan Han ölmüştür. İkisinin de canını aldım. Başsız kaldınız. Şimdi bir kına iki kılıç sığmaz. Göğün tek kılıcı benim. Bir budunda iki töre olmaz. Göğün tek töresi benim. Şimdi baş eğin, topraklarıma gireyim.
Ya da baş kaldırın, toprağa girin.